Aslında Meral Akşener'le biraz Muharrem İnce'yi konuşurken söylenecek en temel şeyler söylenmiş oldu, girildi.
Girildi konuya. O yüzden kısa tutarsak.
Yani kısa keseyim. Bu Meral Akşener'e oy vermeyi düşünen izleyicilerimiz bu tabirimden ne olur alınmasınlar ama bir rüzgar vardı, o rüzgar geçti, dindi. Meral Akşener o rüzgarla bir yol aldı. Bunu da irrasyonel bir yerden söylemiyorum. Bunun arkasında bir açıklama var. O rüzgarı dindüren şey de Muharrem İnce'nin adaylığı. Yani biz Muharrem İnce aday olunca işte CHP'den Meral Akşener'in partisine gidecek 3-4 puanlık bir oy toparlandı diyoruz. Bunu sadece Cumhurbaşkanlığı seçimi bağlamında konuşuyoruz ama gerçekten şeyden de kurtardı. Milletvekili seçiminde de CHP'ye kızacak olan kızgınlığından dolayı gidip İyi Parti'ye, Meral Akşener'in partisine oy verecek olan seçmenin de Meral Akşener'le birlikte bir Muharrem İnce'yle birlikte bir toparlanma yaşadığını görüyoruz. Malumunuz CHP seçmeni tarafından da bazı tercihleri noktasında çok eleştiriliyordu. Çeşitli yapılarla daha yakın bir görüntü vermesi, HDP'ye daha yakın olması partinin ulusalcı seçmeninde bir rahatsızlığa sebep oluyordu. Öyle gözüküyor ki Muharrem İnce'nin adaylığı Cumhurbaşkanlığında olduğu gibi o partinin normal kemik oyunda da meclis oyunda da CHP'nin durumunu toparlamış durumda.
Peki.
Ve bu anlamda o rüzgar geçti derken kastettiğim buydu. İyi Parti için geçti.
Son birkaç gündür yaptığı mitinglere bakıyorum. Bir kadın kalabalığı, yani kalabalık fena değil, kadınların ilgisini görüyorum. Bunların bir önemi var mı?
Bunu muhakkak var. Yani şimdi bir kadın lider, daha önce Tansu Çiller örneği vardı Türkiye'de.
Yani bu bir seçim sonucuna, bir sürprize yol açabilir mi?
Baktığınızda
O anlamda soruyorum.
yani şöyle o anlamda şimdi sıfır olan bir partiden bahsetmiyoruz. Meral Akşener'in bir kadın olmasının da katkısı olacak kesin ama sürpriz derken neyi kastediyoruz? Eğer CHP'nin önüne geçmesini kastediyorsak ya da işte Muharrem İnce'den fazla oy almasını kastediyorsak benim için çok gerçekçi durmuyor.
Olmaz oluyor.